Başıboş köpeklerin bir saldırısı daha ölümle bitti. Yer bu kez Konya. Rana henüz iki yaşındaydı. Evinin önünde oynadığı sırada sahipsiz köpeklerin saldırısına uğradı. Küçük Rana ne yazık ki hayatını kaybetti. Olaya ilişkin İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya konuştu. Görevini hakkıyla yapmayanlar var, hukukun gereği yapılacak dedi.
Bu daha yeni değil ki. Bu yıllardır on seneden beri böyle. Geçen sene yine oldu. Burada belki beş yüz tane köpek var ya.
Getiriyorlar buraya salıyorlar. Ben geçen bir çocuğu kurtardım. Öğrenci çocuğa saldırıyorlardı, kurtardım yani.
Ne yazık ki Rana'yı kurtaracak hiç kimse yoktu. Üstelik henüz iki yaşındaydı. Evinin önünde yaklaşık on köpeğin saldırısına uğrayan küçük kız hayatını kaybetti.
Daha dün e, şurada tarlanın ortasında yetişmeseydik az kalsın o çocuğu da parçalıyorlardı yani.
Gerekli bütün kanunlar ortadayken sahipsiz köpekler tarafından iki yaşındaki bir bebeğin vahşice katledilmesini kabul edemeyiz.
Başıboş köpek saldırılarının bir yenisi Konya'nın Karatay ilçesindeki Başak Mahallesi'nde yaşandı. Aslında bu sorun mahallenin ortak kabusuydu ama bu kez ölümle bitti.
Burada bir köpek sürüsü var. Sabah çocuklar annesiyle gider, babasıyla gider, kardeşiyle gider okula.
Mahalleli küçük kızın ölümüne isyan etti. Onlarca kişi konvoy halinde şehir merkezine giderek durumu protesto etti. Her biri küçük Rana'nın sesi olmaya çalıştı.
Belediye rutin olarak toplatıyor köpekleri ama bizim sıkıntımız şu. Kenar mahalle olduğumuz için dışarıdan sürekli bakıyorsun değişik değişik köpekler bırakılıyor.
Duyduklarımız, tespitlerimiz sokak hayvanlarının toplanmaları ile ilgili bazıları maalesef bu görevi hakkıyla yapmadığı yönünde.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya ihmali olan yetkililer hakkında gereğinin yapılacağını söyledi.
Ya bu işi yapacaklar ya da biz yasal olarak hukuk bana ne yetki veriyorsa ben de bunu sonuna kadar kullanacağım ki bir daha iki yaşında bir ranamız hayatının baharında sabi çocuk mezara gitmesin.